Nünü soruyor.
Bilin bakalım ben kimim? Merhaba arkadaşlar. Ben Nünü. Şimdi size bazı ipuçları vereceğim ve bir hayvanı tanımanızı isteyeceğim. Bakalım bilebilecek misiniz? Başlıyoruz. Tüylüyüm, iki boynuzum ve beneklerim var. En sevdiğim yiyecek akasya ağaçlarının yaprakları. Günün büyük bir bölümünü yemek yiyerek geçiririm. Çok şaşıracaksınız ama ayakta uyuyabilirim. Kulaklarım çok hassas, gözlerim çok keskindir. Afrika benim ana vatanımdır. Şimdi en önemli ipucunu veriyorum. Uzun boynum sayesinde çok uzaktaki tehlikeleri bile fark edebilirim. Bilin bakalım ben kimim? Zürafa! Kutlarım, bildiniz. Ben bir zürafayım. Görüşmek üzere.